Herkese selam, ben Süleyman. Bu videoda sizlerle birlikte odamı baştan yaratacağız. Çok çabuk geçti. Bir ay oldu ben buraya yerleşeli ama daha yeni alışverişlerimi tamamladım. Bugün sizlerle birlikte dev Temu paketini açacağız. Bu arada Ikea'ya gittik geçenlerde. O geç, çok fazla bir şey çekemedim ama oradan da aldıklarım var. Onları da birlikte size göstereceğim. Güzel bir temizliğin ardından odada değişiklikler yapacağız. Şöyle bir şey aldım yani. <laughs> Bu ne? Gerçekten dev Temu paketi. <laughs> Şuradan parça parça çekip göstereceğim. İlk ürünümüz L E D. Bunu ne kadar aldığımı hatırlamıyorum ama bundan iki tane almış olmam lazım. Bir tane daha olacaktır. Birlikte L E D döşeyeceğiz. Bunun bu kadar az olacağını düşünmemiştim ama e, paketlerin ağzını kapatmak için şöyle bir şey. E, şöyle bir hava temizleyici almıştım. Hava temizleyici değil aslında, hava verici. Çok da bir esprisi yok. Şöyle bir şey. Masanın üstüne koyarım. İçinde de pamuğu var. Artık ne kokusu olur, lavanta mı olur, ne olur. Görürüz. Çalışıyordur umarım. Şu telefon çalınmaması için. <laughs> Ama bunun şeyini de istiyordum ben. Ha, gelmiş. Artık boynumuza asar gezeriz. Bu kadar da uzun olmasına gerek yoktu aslında. Tövbe estağfurullah. Bu ne? İnsan gerekli gereksiz bir sürü şey görüyor ve ben bunu almam lazım diyor. Bu Temu laneti. Duş lifi aldım. Neden aldım bilmiyorum. Ee, burada bir buçuk euro falan. Temu'dan seksen sent aldım. Ha, askı. Askı. Herhangi bir askım yok. Kapının arkasında bir şeyler asacağım umarım. Böyle bir askı aldım. Bunu açalım bakalım. Uzun zamandır böyle bir şey açmamışım ya. Çok hoşuma gidiyor. Bir şey, kargo gelme hevesi. Sizde de var mı? Yani kargo bekleme süreci. İşte kargom gelecek. Ee, bir kutu gelecek ve açacağım. İçinde ne olduğunu bilsen de açma hissi çok değişik bir his. Bu arada hastayım biraz. İyileşmeye çalışıyorum son birkaç gündür. Ee, sesim de değişik çıkıyor. Neyse, böyle bir askı almışız. Ha, şöyle bir şey almışım. Sprey yağdanlık, biliyorsunuz ki airfryer'ım var. Yağ böyle boşaltmayayım diye. Ee, açalım. Bunların hepsini yıkamam da lazım. Bildiğin şey yani. Bunu da Temu'dan alıyorlar. elli liraya satıyorlar züccaciye'de, Türkiye'de de. Plastiğin bir şeysi yani. Neyse, yağ koyacağız bunun içine de. Bu bu kadar küçük müydü? Dolandırıldım lan. Termometre. Odam o kadar soğuk ki. Odamın kaç derece olduğunu böyle mi açacağım? Merak ettiğim için aldım sırf. on yedi derece. Neyse, bunu da yapıştırırız bir yere. Odamın içi on yedi derece. Abi bir yakın, Allah için yakın ya şu şeyleri. Sonra niye aldım? Buna da zeytinyağı koyarım diye aldım. Yalandan böyle bir şey işte dökmek için. Şöyle bir kutu, nedir bu? Ha, bu askılık.
Düşeceksin mi? Bu kapının arkasına askılık gerçekten lazım. Montlarım falan, hırkalarım hep açıkta kalıyor. Kapının arkasına şey yaparız bunu da. Beklediğim gibi çok küçük değil, çok büyük de değil. Banyoya. Banyoda yere koyuyorum şeylerimi, duş e, jellerimi ve şampuanlarımı. Bu lazımdı. Aksiyonda bakmıştım, altı falandı bu. Temu'dan aldım, iki buçuk mu üç mü neye aldım yani, gayet normal aldığımı düşünüyorum. Biraz büyük ama. Buradan almadım da seksen sent miydi neydi ya, karşıma çıktığı için aldım sırf. Ee, cupcake şeysi, airfryer'da kek yapmayı düşünüyorum. Bizimkiler gelirse onlarla birlikte yeriz. Böyle bir şey aldım. Şunun aynısından Türkiye'de yurdumda da vardı ama getirmedim. Evde kaldı. iki litre su şeysi. Su hayattır. İçin içirin. Çok bir şey değildi bu da. iki üç euro falandı. Şu pet şişelerden iyidir yani. Daha neler neler gelecek. Ben şunları bir boşaltayım. Yatağın üstüne fırlatacağım arkadaşlar, ona göre. Aa, bu en, en sevdiğim, en sevdiğim.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Çıkacaksın mı? Saat. Buna bayıldım buna ben. Sırf decoration için ya valla. Saat telefonda da var arkadaşlar ama bilirsiniz. Şöyle bir şey bildin mi? İçinden pil çık çıkmıyor mu bunun? Ben bunu bir kurayım, ondan sonra şey yaparız. Ha bu ne? Bu da şey, kağıt havluluk. Bu da çok bir şey değildi. Ee, color catcher. Çamaşır atarken lazım oluyor. Renkler birbirine karışmasın diye. Bu da çok ucuz bir şeydi. Bunu bisikletim için almıştım aslında. Şöyle bir şey yani. Bisiklete bağlayacağım. Telefonumu daha rahat bakabilmek için. Sonra bisiklet aynası iki tane. Aslında e, burada çok çıkmaz sokak var ve bisiklete özel yollar var. Öğrendim hani nereden gittiğini, ne yaptığını falan ama yine de ayna gerekli oluyor. Çok bir şey değildi, yine bunu da aldım. Süngerlik bu da. Şöyle alt tarafı da var. Sonra şunu merak ettiğim için aldım sırf. Şöyle anahtarlığımsı çekmeli bir şey. Ha, şöyle bir şey. Markete otobüste gitmiyorum. Bisikletimle gidiyorum ama çok fazla şey var. Taşıyamıyorum. Poşetleri asmak için şöyle bir şey aldım. Şöyle bir kutu var yine. Mutfak için. Bunu da çok beğenerek aldım. Ee, arkasından şuraları şuraları şöyle yapıştırıp bunlara çatallarımı, bıçaklarımı falan koyacağım. Şöyle bir şey. Arka tarafına asmak için. Bayağı bisiklete yatırım yaptım. Satarken de bayağı büyük bir fiyata satacağım yani. Aldığımdan karlı satacağım kullanmama rağmen. Ortalık ne hale geldi. Ben buraları nasıl toplayacağım ya? Bir de size before after göstermek istiyordum ama duş perdesi, duş perdesi diye diye aldım şöyle bir duş perdesi. Umarım çok büyük gelmez. Gelirse de keseceğim kenarından. Ee, ana şaka mı? Ne yazıyor lan? İstanbul Kağıthane Ataşehir.
Ne alaka bakın görebileceğiniz mi bilmiyorum ama şurada İstanbul Kağıthane yazıyor. Yavaş yavaş paketin sonuna geliyoruz bu arada. Şöyle bir dijital tartı aldım. Bir şeyleri tartıp ölçüyorum. Şöyle bir rende aldım. Rende. Rende, rende. Nem var, nem. Yalnız arkası ne hale döndü ya. Ha, bunları severek aldım, beğenerek aldım. Umarım doğru gönderdiniz. Burada beyaz gözüküyor. Eğer beyazsa var ya. Bu bildiğin şey lamp yani. Sensörlü lamba. Gördüm yanacak kendi kendine. beş tane mi neydi? Bitti ya. Hiçbir şey kalmadı koca paketten. Ha, bunu da isteyerek almıştım. Şu an pek olmadı. Akşamüstü daha güzel net duracağını düşünüyorum. Neyse kapat. Bu ne? Ha, ben de diyorum bu ne? Gayet okey. Fiyat performans bence. İşte bu da son parça. Bunu da çok beğenerek aldım. Küçük geldi yani gözüme. Biraz daha büyük olsun isterdim. Ama bilgisayarım sığmazsa var ya. Sığıyor. Bayağı da bir gözü var yani. Bayağıdır yan çanta istiyordum ama hiç göremedim. Türkiye'de de alacaktım ama kaflar çok pahalı abi. Ona o kadar verene kadar şöyle dandiğinden, Temu'dan bir çanta almış oldum da şu açılıp kapanıyor değil mi? Ha, okey. Bu da böyle bir çanta. Arkası aşırı dağıldı ya. Bir yıl vakti gelmiş. Şimdi Ikea'dan aldıklarıma geçeceğiz. Ama benim burayı bir toplamam lazım. Toplamak dediysem yerdekileri toplayacağım yani. Yerdekileri de şöyle göstereyim sizlere. Birazcık şuraları düzene sokayım, ondan sonra görüşürüz. Ikea ile devam edelim. Çok topladım sayılmaz ama bir şeyler yaptım. Ee, Ikea'dan ne aldığıma gelecek olursak Ikea biraz tuhaf geçti. Anlık oldu. Ne aldım? Şöyle bir pano aldım kendime. Şöyle siyah bir pano. Ee, bunu yerleştiririz. Duvarı delmemem lazım. Duvarı delmeden nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Onun dışında onun malzemeleri olarak böyle üç tane şey aldım. Daha eksikleri var aslında almam gerekenler de. Onun bir başka parçası şu. Tabaklar aldım. Çorba kaseleri aldım ve e, bardak almışım. Tencere, çorba tenceresi. Ucuzdu, umarım düzgün bir şey çıkar. Bunu isteyerek aldım masaya. Ee, masa lambam. Ee, diğer tarafa çekmeyi düşünüyorum buradaki masayı. Yatağımı buraya alacağım. Bir sonraki videoda göreceğiz zaten hepsini. Sonra yine bu duvar panosunun bir ürünü. Ee, mumlar almışım. Şurada bir mum, şurada bir mum. Şeye lamba aldım. iki euroydu sanırım iki tanesi. Tanesi birdi yani. Çerçeve aldım. İçine bir şeyler koyarız. Umarım düzgün bir şeyler çıkartırsam. Sonra yine şöyle bir şeyleri şey yapmak için almışım. Aslında bunu önceden almıştım ama Temu'yu önceden sipariş vermiştim. Bu daha ucuz olduğu için bunu aldım sonra. Bir başka mum daha geldi. Şöyle değişik bir koku.
Sonra böyle kilitli poşetler almışım. Böyle bir maşa almışım. Kimsenin maşası olmayın bu arada arkadaşlar. Bu videoda paket açılışı yaptık sizlerle birlikte. Şurada gördüğünüz gibi park, burada spor yapıyorlar günde beş öğün. Yani ben de bakıyorum mal gibi bunlar el şey yaparken seyrediyorum onları. Çıktı sen de yap. Yok. Benim işim başımdan aşkın. Ben nasıl geçeceğim o dokuz tane dersi ya. Bunları aldım. Bir sonraki videoda hep birlikte göreceğiz neyin nerede olduğunu, nasıl olduğunu. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Videoları beğeniyorsanız like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.